Evet. Şu alan görünüyor mu bilmiyorum ama şuraları komple böyle yeşildi. Şöyle yaptık. Aynı zamanda sapını düzgün oturtamadığımız için sap da biraz kötü. Ondan da tabii güç kaybı oluyor. Daha güçlü olursa daha da güzel olur sap. O bizden kaynaklı bir problem. Şöyle deneyip yapıyorum. Gördüğünüz gibi bütün hepsini alıp atıyor.
Bir de şuradan geliyor. Şöyle yapayım.
Burada toprak sert, üstüne üstlük bir de taşlı. O yüzden tabii tam performans alamıyorsunuz. Biraz zorluyor. Ama o yine toprağın sert ve taşlı olmasından dolayı kaynaklı. Ama buna rağmen gördüğünüz gibi gayet güzel iş görüyor.